Oo şortlu reis, ne haber kardeşim, geri mi geldin? Evet kardeşim, geri geldim. Fakat ben hala ölümsüzlük şeyini geri bulamadım ya. Ya dostum, onu biz de bilmiyoruz, bir anda bulduk. E, evet dostum. E, ne yapalım, çay içmeye falan gidelim mi? Bilmiyorum yani. Öncelikle gel bir oturak o zaman sizin evde. E, iyi olur aslında. E, ha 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 ha. Şimdi sizi öldüreceğim. Apple en küçüğü. Geber lan. Aa, kim vuruyor lan arkadan bana? Ha, o, o, ne oluyor? Aa, robot pisliği, sen gene mi buradasın? Kafam. Oh, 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 oh. Hayır Apple. E bir şey olmaz ya, o geri dön. O dirilir. Ha, dirilir mi? Ha, bir de bir şey diyeceğim. Siz kötü ikizlerle barıştınız mı? Öyle duydum. Evet dostum ya, barışmaz olur muyuz kötü ikizlerle? Sonunda barıştık tabii. Neyse ben de sizin eve gideyim.